Hadi lan Onur. Git hesap değiş gel.
Niye?
Sence niye?
Balım geldi.
Bana ne?
Hi. Ne?
<laughs>
<laughs>
Yazıklar olsun ona.
Ya hayır, ona bana ne demedim. <laughs>
Direkt.
Hadi git değiştir gel.
O ne lan?
Kim sanayinin yanında oturuyor?
Zeynep. <laughs> Zeynep. Arkada tadilata başladı.
Annemin sesi çok geliyor herhalde.
Annen gece niye tadilata başladı?
Annen Transformers'ta.
Oğlum nasıl bir ses geldi size?
<laughs> Kanka.
Annen galiba arabaya dönüşüyor. Bence bu şakam çok iyiydi. Satıldı.
<laughs> Koyacağım videoyu.
Sakın ya ben, ben çok rezil oluyorum <laughs> kendimle.
Gülüyoruz işte.
Yanaklarım çok ağrıyor artık.
Bak ben kendimi izlediğimde öyle olmuyor.
Yanlışlıkla Baran'a destek oluyorum. İki saattir Zeyn sesi niye çıkmıyor diyordum, belli oldu. Bu kadar olur yani.
Ne malım.
Zümra bir şey diyeceğim.
Söyle.
O attığım kıza benziyor musun?
Evet.
Evodus söyle. Benziyor muyum?
Hatırlamıyor ki. B on iki.
Ne ne ne?
O beni e, şeye benzettiği bir tane kız vardı ya. Baran Demir.
Çete sürekli attığı bir tane.
Evet.
Benziyor muyum diyor.
Ay bu Zümra daha güzelmiş bu arada. <laughs> Maşallah.
A geldiler.
Yan profil vermediği sürece iyisin Zümra, özgürüm.
Ha?
Karadeniz'de olduğunu belli eden bir şeyin var.
Abo.
Ya ama de kendi dedi, kendi de biliyor.
E tabii ki.
Barış kendi de almış.
E tabii ki. E tabii ki.
Uy.
Yani <laughs> ben baktım çok kötü. Kör at, kör at, kör at, kör at. Zümra çok oraya, çok otur otur oturur pozisyonuna kal. Arkan.
Bir sus da oynasın.
Öyle.
<laughs>
<laughs>
Aynı kardeşim, yemin ederim. üç yaşındaki kardeşim aynısını yapıyor bir şey.
Bak bak. Şey.
Bir hata yaptığında hi diyor.
Ama bir şey soracağım. <laughs> Ya.
Balımın shift tuşunun kırmızısı bazen çok hoşuma gidiyor.
İnsanı çalacak.
Çal bana ne?
<laughs> Çalma dedi.
Tüm arkadaşlarınla konuşmalarım boşa gidecek.
Ay sanki çok bir şey
Kadar.
Dedikodular.
konuşuyormuşum gibi.
Açılın. Helal. Save şey rahat oynayın.
İşaretledim işaretledim.
Helal.
Helal.
Ve Reyna'yı vurdum arkadaş.
Arkadan emin değilsen arkaya C at.
<laughs>
Aa, eko ekonomiden geliyor.
Oh my god.
Wow.
Aa, aydınlandı. Balım vandalım var, oradan gitmesene.
Olayı yeni fark ettim.
Can sen gel. Arkaya
İleri gitme çok.
Ben
zaten.
Bekle, bizi de bekle.
yalnız kurtum ya.
Ya yavaş git.
Bunu anladım. Ben tek başıma gezmeyi seviyorum.
Hayır.
Balım çözdü bu oyunu ya.
Gelsene. Ya bunu
Benden fazla head atıyor.
Tabii.
<laughs> Ses yapmayalım. Şşt.
Çok geç ya, verdik.
Batırdım.
Vallahi atladım, zıplıyordum uçarken şey yaptım. Tamam baba.
Prenses madem de.
Ben Baran'la gideceğim.
Prenses.
Evet, onu söylemeye çalıştım. Baran. Gel gel, ben Onur'un peşinden gidiyorum.
Tam can ver hadi. Can.
Kalmadı şu an, kullanamam. Baran'a kullandım.
Nasıl kalmadı? Nasıl kalmadı?
Baran'a kullandım.
Nasıl elimizde yok?
Ya. Yeter.
<laughs>
Kalmadıysa kalmadı.
Taze bitti.
Amin. Dur. Ne diyeceğim?
Bir balımın oradan gelecek.
<laughs>
Balımın arkasından gelecek.
Ben
Ha, oradan gelmedi.
Baran ne yapıyorsun lan?
Oğlum ben görmedim o adamı.
Adam önünden geçmiş.
Ka- kaydı izleyeceğim, kaydı izleyeceğim.
Ağla.
Ve, e, ve Onur, sana bir kötü haberim var.
Söyle paşam.
Vazgeçtim gece.
Sen entry'sin diyecek şimdi.
Yo.
<laughs> O zaman susabilirsin.
Sustum zaten, demeyeceğim. Kalbin kırılır. İncinirsın.